Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. İki tane video yükleyeceğim. Yani yükledim. Arkadaşlar o videoları izledikten sonra gelin bunu izleyin lütfen. Bu arada kanalıma abone olun. Arkadaşlar bugün sizlerle bir telefonda ne var videosu çekeceğim. Benim telefonum Samsung Galaxy R2. Arkasında simgeler var, şey yaptım. Hızla başlayalım. Arkadaşlar şurada Google var, Google var, Chrome var, Gmail var, haritalar var, YouTube var, Zıvar var, Play Müzik var, şunu okuyamadım, fotoğraflar var, planlayıcı var, galeri var, haritalar var, hesap makinesi var, Candy Crush Saga var, Kömür Kesk var, bu kadar. Şimdi gereksiz yazmışım ama gerekli alanlar. Telefon mesajları, kamera, Play Store, Messenger, Instagram, Facebook, e-posta, internet, Barbie Life, Gör ve Boya, Camera Caps, Pinocchio 2, video, Minecraft P, Facebook, Call of Hockey, Jumble Jumps. Bu arkadaşlar şöyle bir oyun, Barbie oyunu. Bu arada oyunu göstereyim, şu oyunu ben. Ketçap'ın oyunu arkadaşlar bu ketçap. Şöyle koyayım. Arkadaşlar bir dakika sabit yere sokacağım. Gösterdim artık. Heh. Evet arkadaşlar şöyle ketçap'ın oyunu. Dediğim gibi hızlı göstereyim şöyle. Ups, yandım. <laughs> Size göstereyim derken yandı. En yüksek skorum 15 arkadaşlar, başka. Ups ups ups. Ups, yandım işte. Dediğim gibi 15 şöyle gördünüz. Evet, devam edelim. Bir tane daha oyun göstereceğim. Hokey göstereyim. Arkadaşlar bunu ben daha dün yükledim. Çok güzel bir oyun diye yüklemiştim. Aynen de güzel oyunmuş. Bir PR. Hard olmasını, hard bayağı bir zor. İlk başlasın. Ups ups ups. Bir dakika arkadaşlar. Oynayamayacağım. Gol yaptım kendi kendime. Görmüyorsunuz galiba. Siz şöyle alalım. Ya da of, gol oluyor arkadaş. Al sana. Al. Aa, 4'te 0. Al sana. Al. Al sana. Al, al, al. Girmeyecek bu buraya. La la la. Bak böyle durabilirim arkadaşlar. Girmez aslı.
<laughs> Girecek sanıyor ya. Hops hops hops. Neyse, bu da böyle bir oyun. Sonra arkadaşlar Samsung'un hediyeleri var ama ben bu hediyelere de başka bir şeyler daha koydum. Tam zaten ben durdurmuştum. Arkadaşlar harita var, Killer var, S çocuk var, S film var, Galaxy oyun var, Digital Plan var, Dezer var, Garil var, MSP var. Arkadaşlar MSP göstermek isterdim ama şu anda burada internet yok ve şu oyunu da göstermek isterdim ama internet yok. Şu oyunu göstereceğim. Arkadaşlar. Şuna başlayalım. Bu çok iyi, eğlenceli bir oyun bu arada. Pıs, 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 pıs. Dediğim gibi böyle bir oyun bu da. Şimdi devam edelim. <laughs> Bir dakika. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı açacağım biraz. Şöyle göstereyim, fazla giremiyorsunuz. Yana geçmiş. Şurada Google'lar var. Şöyle. Minecraft herkes biliyor. Bir daha göstereyim bilmeyenler için. Şöyle herhangi bir şey açalım. Minecraft böyle bir oyun. Yarat. Köylüler burada ne yapıyorsunuz abi? Çıkamadım. İşte dediğim gibi böyle bir oyun. Sonra yine burada bunlar var. Şöyle yine kim milyoner olmak ister onu biliyorsunuz. WhatsApp var. Bir de dosyanın altı ses kaydedici, mesajlar, Galaxy Apps, mesajlar, Instagram böyle. Böyle de şu oyunu size göstereceğim. 5 dakika olmuş ama bir şey olmaz. This açıl. Tam biliyorsunuzdur zaten. Bilenler de artık çeker gönderir. Yanında hiçbir şey yok. Burada Galaxy oyun var. Burada video kamera you can var. Sosyal medyayı demin önce de göstermiştim.
Arkadaşlar, burada araçlar var. Google'da var. Samsung krediler var. Erler var. Şu Kesturum galiba. Digital şey var işte. E-posta var. Facebook var. Galaxy Apps var. Galeri var. Harita var. Hesap makinesi. Instagram, internet, kamera, kişiler. Mesajlar falan. Göstereyim. Bu arada size bir selfie çekelim videodayım diye. Bir dakika. Buraya bakalım. Bir de sayıyor. Bu arada saçım yüzünden özür dilerim. Evet, çok güzel çektik. Evet arkadaşlar, benim telefonumda bu kadar, biraz hızlı geçtim, üzgünüm. Çünkü bir diğer videolar daha var. Aman görüşmek üzere, bay bay.